Zorunda değilsin. Onun yüzünden gelecekteki insanların şansını kırma diyorum. Güvenmeye devam edin diyorum.
İşte bakın böyle düşünen insanlar şöyle mesela sevgili yapması gerekiyor. Sağlıklı bir ilişki yürütebilir. Benim gibi psikopatlar sevgili yapamaz arkadaşlar.
Ben de yapamıyorum Deniz.
Yapamaz. Ben çıldırırım.
Ben de yapamıyorum.
Şule sen gene yani sağlıklı bir ilişki yaşayabilecek bir insansın. Ben
Mami bir şey diyeyim mi? Bu Kerem senin kısmetini kapatıyor. Bunu siktir edek 2 güne yaparsın.
Seni ben düzelteceğim ben.
Yo, ben Kerem varken geldim bu arada ben.
Senin düşünceni değiştirmem lazım Deniz.
Bu mal böyle ucube ucube konuşuyor ya, sizi sevgili falan
Böyle olmaz.
tamam Kerem gitti, ben birine aşık oldum, sevgili oldum.
sanıyor insanlar.
Ben o kişiyi de kıskanacağım.
Kan ter içinde
Ben o
Tamam.
kaldım.
kişiye de
Abi kıskanma
Ananı sikeyim ya.
dünyayı dar edeceğim.
demiyorum ki. Kıskançlık güzel bir şeydir dozunda.
Ama dozunu kaçıracağım yani.
Tatlı tatlı kıskanılır zaten.
Mami Mami bak beni dinle.
İşte onu ayarlarız. Zamanla olacak. Daha yaşımız genç.
Bu Kerem amına kodumun keli senin kısmetini kapatıyor.
<laughs>
Bunu bir siktir edelim yayından var ya 2 güne bulursun
Ya sen kimsin? Köpek.
dedi. Ya kes sikmeyeyim o kelini.
Deniz sana var ya Deniz.
Mamanı koymadı mı annem bugün?
Kötü.
Ya
Dur
Şu an
annen seni çağırmadı mı daha?
annene paranı yollayayım, annene parasını yollayayım da alsın sana mama.
Ya orospu çocuğu niye anne karıştırıyorsun şimdi?
İt. Oğlum senin götünü başını sikerim bir daha anneme küfür edersen.
Ya kes sesini
Amına koyduğumun
Ne
amına
evladı seni.
oluyor ya?
koyduğum evladı.
Ne oluyor
Orospu evladı seni.
Ben ne demek
ya?
Yedi ceddini sikerim senin.
annene para vereyim diye?
Aa 2
Kes
Doğurduğuna pişman
dakika.
orospu çocuğu.
ederim. Duydun mu?
Oy tamam.
Mala bak ya.
<laughs> Şoka
Piç kurusu.
2 dakika, 2 dakika bıraktık.
girdim.
Niye anne karıştırıyorsun burada?
Sikerim seni bir daha öyle. Şımarma burada Haluk'la küfür ettim. Beni Haluk'la karıştırma.
Aa.
Ya kes sesini sikmeyeyim o belanı.
Yedi ceddini sikerim senin. Sıraya sokar.
Aa.
Niye kuduruyorsun amına koydum?
Hazır ol da sikerim seni.
Aa.
Evet, şarkı alalım.
<laughs>
Arkaya şarkı alalım.
İlk sen karıştırıyorsun. Orospu çocuğu. Konuşma.
Bir dakika tuvalete gittim.
Hala küfür ediyor ya.
2 dakika tuvalete Çok mutluyum.
Amına koyayım ya.
Çok mutluyum. Çok mutluyum. Bir saattir bu anı bekliyorum. Ananı sikeyim orospu çocuk ha.
Ya dur ya ben sakin ol.
Hayır ya ben inanamadım.
Aha.
Abi tuvaletteydim. İşerken mutlu oldum, inanılmaz.
Ya bana ilk kendi karıştırdı bana ne amına koyayım?
Of Allah'ım ne olur rüyama girmesin. Şu anlar rüyama girmesin. Yüce Rabbim lütfen. <laughs> Kabus gibi ya.
Ya hayır ya. Ya.